Can canıma değsin. Gideyim beyaz, geceler ayaz. Burada bir miras hadi can can canıma değsin evladım. Şişe Ringo ringo şişe, çamura düştün yar bensiz, tadına değiştin habersiz. Amazsan yar yolla, yar yolla, şişe, çamura düştün yar bensiz, tadına değiştin habersiz. Amazsan yar yolla, yar yolla, yar yolla, yar bulamazsan yar yolla, yar yolla, yar yolla. Neşe altın altını şimdi anıyor musun? O güzel günler için. Bilmem, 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 bilmem yanıyor musun? Bilmem yanıyor musun? Anladım.
Yok.
Şimdi yalnız bıraktınız İstanbul sokak. Gözlerim yoldadır, kulağım ses.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Küçük bir nakaratını okumak istiyorum. Kendi yazmış olduğum şiir. Oğluma yazmıştım yıllar yıllar önce. Çok şiirim var ama tek aklımda kalan bu. Diğerlerini görmeden okuyamıyorum. Kahredercesine seviyorum seni. Kara kaşlarını, siyah gözlerini. Zulüm etme bana, sevgi göstereyim. Gönül almadan çok kırmayı biliyorsun. Görmeye tahammülün yok mu beni? Sevsem de seni yola gelmiyorsun. Paylaş benimle derdini, kederini. Sen uzaklaşıp dönüp